Bekle. Can basıyorum. Nereden vurdun adamı?
Burada.
Aşağı mı atlamış onlar da?
Evet. Şuradan gelecek. İşaretimde. Canaz. AVM'si var. Getirtme bana.
Beat attım, beat attım, bekle. HS'si var, HS'si var hemen arkanda.
Çek çek çek. Çek.
Çek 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 çek. Çek direkt çek, direkt çek. Asist alırım ben ondan. Aldım asist. Bir daha geldi üstümüzde.
Gördüm merdiven.
Lan direkt body headshot attı ya. Motor al kaç. Motor al kaç. Bu adamı çeksen amına koyayım ya.
Öldü ikisi de. Ah, ona da dönüyordum.
Neyse çektin. Çektin olsun.
İkisini de çektim oğlum. <laughs> Çok iyiydi lan fight.
Adamsın.
Oğlum ona da dönseydim manyak olacaktı var ya şuna.
Aynen.